Hadi. Bak sen bana topu at hadi, ben sana gol atacağım.
Hazırlıklı ol.
Kaleni güzel koru. Kaleni güzel koru. Gol, top geliyor.
Hadi dersin.
Hadi. Hadi kaleci gibi ol. Kaleci gibi ol. Kaleci oğlum, kalenin içine girme. Çık kalenin içinden. Çık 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 çık. Ayağa kalk oğlum. Kale oğlum kaleci yatıyor mu kaleye? Çık.
Nerede?
Çık kaleden, çık hadi. Aha bekle. Kaleni güzel koru. Oho gitti kaleci. Kaleyi koru. Hadi geliyor. Wow, kurtardı kaleci. Haydi. Hadi bir daha. Aferin benim oğluma be. Of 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 of. Hadi. Hadi bakalım.
Nasıl elimden geldi ama?
Nasıl geldi ama elinden?
Bekle.
Ne oldu? Kalede ne buldun yine ya? Efe yine kalesiyle uğraşıyor, evet.
Tatıyor. Çıkmış.
Kalesini, ağlarını düzeltti.
Hadi.
Hadi bakalım. Evet, kaçırdı topu ayağın altından. Hadi bakalım. Vurdu. Aman Allah'ım. Hadi bakalım. Kaleci yine kalesinde. Kaleci çok dikkatli. Evet. Evet. Kalenin içine yattı bu kaleci. Top geldi. Dolabın içine girdi top. Oo, gördünüz mü?